Çocuk yetiştirmek dünyanın en büyük sorumluluklarından biri. Ama belki de bundan daha da önemlisi nasıl bir insan yetiştirdiğimiz. Akıllı, zeki ve disiplinli çocuklar tabii ki önemli ama nazik, vicdanlı ve merhametli çocuklar yetiştirmek bunun çok daha ötesinde. Çünkü dünyanın sadece akıllı insanlara değil, aynı zamanda iyi kalpli insanlara da ihtiyacı var. Peki ama çocuklarımıza nazik ve merhametli olmayı nasıl öğretebiliriz? İşte bazı tavsiyeler. Birincisi, merhamet yaşanılarak öğrenilir. Çocuklarımız söylediklerimize değil, yaptıklarımıza bakarak öğrenirler. Eğer nazik bir çocuk yetiştirmek istiyorsak öncelikle kendimiz nazik olmalıyız. Başkalarına karşı nasıl davrandığımızı, zor durumda olanlara nasıl yaklaştığımızı, hatalar karşısında nasıl tepkiler verdiğimizi görerek öğrenirler. İkincisi, duygularını ifade etmesine alan tanımalıyız. Merhametli bir insan olmak için öncelikle kendi duygularını anlamak gerekir. Çocuğumuzun duygularını bastırmasına değil, onları rahatça ifade etmesine alan tanımak gerekir. Başkalarının duygularını anlamaya böylece daha yatkın hale gelir. Üçüncüsü, küçük iyiliklerin gücünü göstermeliyiz. Merhamet öyle büyük iyiliklerden ibaret değil. Bir kediyi beslemek, bir yaşlının elinden tutmak, yardıma muhtaç birine yardım etmek gibi küçük ama anlamlı eylemler çocukların kalplerine merhamet tohumları eker. Dördüncüsü, ön yargısız bakış açısını desteklemeliyiz. Farklı olanı anlamak, empati kurmanın en temel basamağıdır. Çocuklarımıza insanların farklı kültürlerden, farklı geçmişlerden, farklı yaşantılardan geldiğini öğretmeliyiz. Böylece insanları olduğu gibi kabul etmesini sağlamış oluruz. Beşincisi, hata yapmanın ve affetmenin doğallığını göstermeliyiz. Çocuğumuz hata yaptığında ona sert tepkiler vermek yerine hatalarından öğrenmesi için ona fırsat sunmalıyız. Aynı zamanda başkalarını affetmenin gücünü de ona anlatmalıyız. Altıncısı, şükran duygusu aşılamalıyız. Elindekinin kıymetini bilen bir çocuk başkalarına yardım etme ve merhamet konusunda daha içten davranacaktır. Yedincisi, doğa ve hayvanlarla da bağ kurmasını sağlamalıyız. Merhamet sadece insanlara karşı değil, doğaya, bitkilere, hayvanlara ve tüm canlılara gösterilmesi gereken bir duygu. Sonuç olarak çocuklarımız sevgiyle büyütüldüklerinde dünyaya da sevgiyi yayacaklar. Onları yarış atı gibi yetiştirmek yerine hayata anlam katan bireyler olarak yetiştirmeye odaklanalım. Çünkü dünyaya bırakacağımız en büyük miras iyi bir insan yetiştirmektir.